Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Getting Over It oynayacağız. Dünyanın en sinir bozucu oyunlarından biriymiş. Yani adam tipini görüyorsunuz. Yani adam tipi zaten sinir bozmaya müsait bir tip. Bu niye bu kadar şey lan? Ya zor falan değil. Ama saçma oyun yani. Niye böyle bir ağaç var? Yeryüzünde böyle bir ağaç gördünüz mü siz hiç? Göremezsiniz ki. Yok çünkü. Aha. Çek çek. Osman çek beni, çek Osman. Aha.
There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute.
Tamamdır. Şimdi hoppa. Aha geldik.
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black.
Ananı dur. Lan bu gelmiyor sanki.
If you got your best shirt dry cleaned before it
Ben ne yapıyorum ya? Böyle bir şey mi var? Dur. Şunun sesini kıs hele. Bu sussun.
Sen konuşma Soner.
Aha vallahi bak. Baba nasıl gidiyor? Ananı gidiyor. Anana gidiyor, anana. Yanlış yere. Hoppa. Şimdi cubappa cuppa yapacağız, izleyin. Allah'ım beni, Allah'ım beni al, Allah'ım beni al. Şimdi besmele çekelim bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bak nasıl tekte gideceğiz şimdi, izleyin. İlk defa mı çekiş görüyorum? Oo. Lan onu yapmak var ya imkansız ha bu arada. Bu niye böyle atlıyor? Ulan oğlum bak dur oğlum bak dur dur. Dur sakin. Tamam. Ben mouse'un hassasiyetini sikeyim bu arada. Bu ne alaka ya? Çok mu hızlı oldu ondan mı gitmiyor? Bu oyunda hızlı olman gerekmiyor mu bir de? Aha. Dur. Tamam. Benim sabrım yok bu arada.
Bana ne amına koyayım?
Sikerim seni, düzgün yap şunu ya. Bak şimdi yine az önce yaptığın saçma sapan hareketleri yapma, aferin. Orada evin ne işi var ya? Böyle de çok sessiz oldu. Şu oyun sesi biraz açayım, biraz kanserlik iyidir. Uf inleme öyle. Öyle yapma, öyle inleme. Aha. Sesi açtım azdım nasıl? Bak. Saçma salak hareketler yapma.
In a certain way, it says hiking is the perfect reality game.
Aferin. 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 Aferin oğlum. Aferin oğlum. Sakin ol öncelikle. Aha nasıl at.
And it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
Gel de sinirlenme şimdi ya. Vallahi gel de sinirlenme şimdi.
Your task is simply to drag yourself up a mountain with
Hoppa. Ya bu teorik olarak imkansız amına koyayım ya.
in the digital world or in real life has certain essential properties that give the game
Anan baban senin Noel gecesi mi yaptı oğlum ha? Seni ananın...
forward progress guaranteed.
Gittin Noel babaya verdin.
Too sheer or too slippery. And the player is constantly, unrelentingly in danger of falling and losing everything.
Şimdi çık yukarıya. Aha. Ya çekiçle daha mı tırmanırım? Evet. Çıktı. Aha.
Orada mokan var. O kahveye niye koymuş o orospu çocuğu oyun buraya?
When you start Sexy Hiking, you stand
Ha, vallahi geldim. Dur dur, bir azdım, bir şey oldu bana. Geldim buraya kadar.
game. It might take you an hour to get over that A lot of people never got past it.
Şuraya geldik. Şimdi oraya atlayacağız.
Prod and poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over.
Atlayacağız. Dur. Aha. Ben ne yapıyorum bilmiyorum ama yapıyorum amına koyayım ya. Dur.
Most obstacles in video game worlds are fake.
Aha.
You can be completely confident in your ability to get through them, but you have to go your expectations by spending time.
Hoppa, cubap, cubap. Ya şu basit oyunlar ya. Şu basit oyunlar mı? Anasını
In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking.
şöyle basit oyunları yapıyorlar. Aha. Aha.
The obstacles in Sexy Hiking are unyielding, and that makes them.
Dur. Dur dur. Kalpten gideceğim ben dur. Dur gerizekalı.
But I'm not sure Jazzuo intended to make it frustrating. Frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building the game.
Bak. Sakin oluyorsun. Öncelikle şunu bir aşağıya. O.
A funny thing,
Senin kafanı
Sırf işkence olsun diye var ya. Aman.
and it would usually turn out to be unreachable.
Onu şurada sallandırırım da ölmüyor ki, öleceğini bilsem vallahi atarım şunu aşağı.
Myself easier. It already felt like my inability to get past a new obstacle was my fault as a player rather than as a builder.
Ha, gel gel. Şimdi sakin.
Obstacle is cement that turns those into something.
Sakin. Sakin sakin. Sen ne yapıyorsun? Bir dakika dur. Ne yapıyorsun? İlk defa mı görüyorsun çekiç? Dur, random atak belki çıkar. Dur. Hop çıkıyor. Çıkıyor. Çıktı. Buraya kadar okey. Oraya niye onu koydunuz mesela? Benim için koydunuz. Bak şimdi seni şuraya attık. Tamam mı? Sen bir şuraya gel. Önce şunu al göten sok, tamam? Attır şuraya. Vallahi geldik ha. Bak şunu kullanıp kendini yukarıya çekmen lazım.
All your ideas
Şunu kullanıp yukarıya çıkma. Geri zekalı.
hard on and set until they're breaking it into pieces.
Şimdi yukarıya çıkacaksın. Şimdi sakince yukarıya çıkacaksın. Sakin. Sakin ol. Bak bak. Ananı senin ben o kafanı sikeyim. Hangi orospu çocuğu soktu seni şuraya ya? Aa, feneri tuttum. Feneri tuttum. Mallığım tuttu orada. Dedim aa fener aldım böyle bıraktım. Bunun sonunda yok yani. Senin evin nerede? Şimdi izleyin abinizi. Gerçek potansiyel. Gerçek potansiyelimi göstereyim size hemen. Şunu kullanarak kendini yukarıya çekmen gerektiğini sana 1000 defa mı anlattım?
You've done this part before, you know it's
Ananın ama ananın ama dur dur. Oyun piç, ben çok zekiyim, ondan kurtarıyoruz. Tamam, götünü koy şuraya. Kazan kadar götün var zaten. Koy şunu şuraya. Aynen. Hoppa. Bak. Seni sakin geçecek dedim oraya. Gel de kal ya.
a lot of progress. That's a deep frustration. Really.
Yok yok, ben bunu oynarsam vallahi kanser olurum. Bugünlük bu kadar. Ben bu kanser etti bu piç beni.